Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk Öykü Hanımcığım.
Nereye gidiyorsun?
Ben bir ruj markası kuracağım.
Hı.
Onun ön görüşmesine gidiyorum. İş görüşmesi diyelim.
Kozmetik sektörüne giriyorsun ha?
Evet.
Hadi bakalım. Orada da rekabet büyük. Evet, puanları görelim. Yine 4+1, hiç bozmadım diyorsun.
Şöyle,
Kalpleri, çiçekleri, yıldızları bile değiştirmeden.
ha, onu üşendim.
Neden?
Şimdi şöyle, dün 5 almıştı ve ben ona 4 vermiştim. Yine Nadia'ya yaptığım gibi. O 4'ü de pantolonun paçasını arıyorum şu anda. Kalan paçasını yani.
Bu pantolona mı şimdi laf söyledin, Capri'ye?
Evet, o yüzden kırmıştım ama artı 1 ekledim.
Bu Capri'yi zaten hani herkesin beğenmesini beklemiyordum.
Paçasını arıyorum diye.
Çünkü şimdi ağır bir şey söylemek <laughs> istemiyorum.
Söyle, söyle, söyle.
Yani o biraz vizyon gerektiriyor bu Capri.
Vizyon gerektiriyor, biraz da vücut mu gerektiriyor acaba?
Ben vizyonsuz muyum?
Vizyon, değişik bir vizyon gerekiyor bence bu Capri, bu modayı takip.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Hani bana diyordun ya Meryem daha demin, hani modayı takip et biraz, ton sür ton. Ben sana mesela ton sür ton değil dedim. Jürimiz de zaten onayladı.
Hayır,
Bence bir sen moda bilgini bir araştır, bir bak. Bak bakalım kim daha çok şeyler biliyor, kim daha az.
sen bazen kafana göre tarzım değil diye puan kırıyorsun ya, onlar da tarz oluyordu mesela. Ben bir şey demiyordum. Şu anda bana vizyonsuz diyemezsin.
Kaç verdin?
Gerçekten iyilik yapıyorum, ben insanlara yaranamıyorum.
Teşekkür ederim Meryem.
Evet, Ahsen.
Burada vizyon denilen şey sadece kıyafette olan bir şey değil. Duruş, konuşma, yani böyle düz duruş.
Evet, onu senden zaten gördük bugün.
Bence sen daha güzel yapıyorsun bunu hareketlerinde. Yani bir gömlek, bir bu şekilde bir vizyon sahibi olunmuyor. Yani buraya geçip de bir kıyafet giyip de arkadaşına o üslupta da konuşamazsın ayrıca. Ben arkadaşına o kelimeyi de kullanamazsın ayrıca.
Nasıl konuşamam?
Ne dedi?
Ya bir kere sana sormayacağım
Ne bir şey demiştim, unuttum.
Hayır,
kimle nasıl konuşacağımı.
Çok ayıp bir şey yani
kullanmamız gereken kelime ne? Ben bir şey mi atladım?
Vizyonsuz
arkadaşına.
Bir saniye.
demeyecekmişim.
Ne?
Yani o kelime çok saçma bir kelime.
Hangi kelime hayat?
Vizyonsuz dedi mesela o tarz.
Hayır, vizyon gerektiriyor dedim.
Yani bu hakaret değil.
Ben ona vizyonsuz demedim. Kişisel olarak
Herkesin kendine göre bir tarzı var, bir farklı bir karakteri var. Burada herkes senin vizyonuna uymak zorunda değil.
Hani biz de onu zaten burada bir saniye.
zaten
Burada olurunu olmazına bakıyoruz ya.
Sen bana diyorsun ben senin giydiğini giymem, ben de senin giydiğini giymem. Çünkü benim tarzım işte giymem zaten, sorun orada.
diyemezsin zaten. Belli oluyor ne giydiklerim.
Belli olduğu bir şey yok yani, üstünde wow bir şey yok.
2 gündür geldiğin kombinleri görüyoruz.
Peki. Teşekkürler. 4,5'la seni jürinin karşısına yolluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bol şans.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk. Merhaba Nur Hanım.
Konsepti tam anlamak için soruyorum. Sen bir marka kuruyorsun ve ruj üretecek olan fason üreticilerle bir toplantı yapacaksın.
Evet.
Yani yatırımcısın.
Yani bir ön görüşme. Evet.
Yani iş görüşmesi dediğin şey markana üretim yaptırmak için ruj üreten fason firmalarla görüşeceksin.
Diyebiliriz.
Ya kimse kimseyi işe almıyor. Bir toplantı değil.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Öyle bir
Anlamak istiyorum. Yani yani o çok bağlayacağım çünkü.
evet.
Ruj markası çıkar. Şimdi benim de kozmetik markam var.
Evet. Gidiyorum, bir görüşeceğim sadece fikir alışverişi.
Bir sürü üreticiye, hatta çoğu zaman üretim tesislerine giderek orada görerek, içerikleri konuşarak kimle yapacağıma karar vermek için toplantı yapıyorum. Eğer ruj üreteceksem de ruj üreten bir fabrikaya, bir fasona gideceğim. Böyle bir yere mi gidiyorsun?
Ben sadece ruj üreteceğim.
Ruj yapmayacaksın.
Evet, ruj markası.
Çok seviyorsun ruj. Ruj var mı dudağında şu an?
Var. Genelde nude kahve tonları.
Peki ruj mu var, gloss mu var? Ruj mu? Lipstick.
Kalem biraz karıştı ama ruj var şu an, evet.
Tamam, ruj. Çünkü ruju sevdiğini anlamak istiyoruz şu an.
Kalemle ruj. Evet.
Ruj üreteceksin. Tamam. Konsepti anladı. Konsepte gelmeden bir şey söyleyeceğim. Şimdi nasıl basenine göre giyin diyorsak bu zayıflığa göre de biraz bu kadar skinny, bu kadar dar giydiğinde herkes sana kilo mu verdin, hasta mısın, çok kilo verdin diye konuşacağı için evet, ben kendim de bu kilolara elinin altına düştüğümde bu kadar dar giymiyorum.
Biraz verdim ama burada. Hı hı.
Yani vücudumuzu tanıyarak giyme noktasının zayıflıkta da bir çizgisi olduğunu sen de örnek verebileceğimiz için özellikle söylüyorum. Çok yakışmış. Benim kendime hiç yakıştırmadığım, genel olarak trendlerde de sevmediğim bir paça boyudur.
Teşekkür ederim.
Fakat çok güzel sporlaştırmışsın. Çantanı da terlik olmasına rağmen şık bir terlik ve toplantının da yani o kadar resmi bir toplantı olmadığını düşündüğüm için onu da beğendim.
Evet. Teşekkür ederim.
Konseptin de çok güzel, hayırlı uğurlu olsun. Ama ben dediğim gibi hani bu kadar zayıflıkta bu kadar skinny bir şey istemezdim.
Teşekkür ederim.
En azından belki daha bol bir gömlek olabilirdi.
Teşekkür ederim. Anladım.
Ama çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Ceyda, kapri pantolon sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ben çok yakıştırdım.
Değişik bir şey yapmak istedim.
Evet, biraz belki bir iki kilo falan alsan çok daha iyi olur. Yani en azından burada verdiğin kiloyu alabilirsin.
Biraz verdim. Evet.
Ben çok yakıştırdım.
Teşekkür ederim.
Günlük bir yani bir görüşme için ve gün içerisinde giyeceğin çok güzel bir kombin bence bu. Yani bununla her yere gidersin.
Teşekkür ederim.
Ayakkabın da güzel, çantan da güzel. Kolyeni de sevdim.
Evet, bir böyle bir takı.
Saçların, makyajın da çok güzel.
Ufak da bir küpem var burada.
Yani Eksi bir puan veremeyeceğim. Hani acaba mı dedim ama yok, çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Evet, rujları ben de ürettim bir dönemde. Toplantılardan. Evet, ne kadar rujunda <clears throat> şıklık ve önem veriyorsun, kendine öyle göstermen gerekiyor. Spor şık, gayet uygun. Toplantıya bence de gayet şıksın. Zaten vücudun hatlarının birazcık hani daha zayıf gösterdi ama bu tarz pantolonlara ancak bu kadar zayıf hanımlar yakışır.
Çok zayıf. Evet.
Terlikler, çantanın uyumu, her şeyin de yerinde. Özellikle kolyesinin burada ışık olarak sevdim, küpeyle bağladın. Tek şey belki üstünde böyle incecik derinden bir tek düğmeli bir ceket olabilirdi.
Onu düşündüm.
Blazer ceket.
Ceket
Blazer ceket, ince deriden.
acaba bunu çok mu kapatır, keser falan diye düşündüm ama kısa.
Kısa. Kısa.
Evet, evet.
Belde değil mi şurada diyor.
Yukarıda bir hacim istiyor.
Kısa.
Doğru.
Aynen, aynen. Orada biraz şeyde yapabilirdin, olabilirdi. Eksiksiz olmamak adına. Çünkü senin tarzını ben çok beğeniyorum. Bir tarzın var ve hep onu görüyoruz.
Teşekkür.
Numaralardan biraz daha görmek istiyorum senden.
Göreceğiz. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
18.30'da seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, hazır mısınız? Begüm'e böyle açtı gözlerini. Can kulağıyla dinle.
Bilmiyorum.
Sibel dönecek mi, dönmeyecek mi?
Bence dönmeyecek.
Tüylerim diken diken oluyor da ismini duyunca.
Sibel dönecek mi, dönmeyecek mi? Begüm niye istemiyorsun gelmesi? Rakip.
Rakipliğinden değil bu arada. Burada birçok rakibim var. Ben insanlara hani zaten söylüyorum tarzım var yok. Benim bu tarz kıskanç, beni ekrana zaten kıskanç olarak lanse etmeye çalıştı. Ben onun öyle olmadığını gösterdim.
İşte Benim Stilim izleyicileri, Sibel'in takip edenler, sevenler ve bizim sevgili izleyicilerimiz. Evet, Sibel'le ilgili bir süredir sürüncemede kalan bir meselemiz var biliyorsunuz. Kendisi bizden bir zaman istedi. Bu istediği zaman sürecinde de bulunduğu ülkede yaşama ve oturma izniyle ilgili o ülke sınırlarında kalması gerektiği için yasal prosedürler çerçevesinde bir mücadele verdi. Mücadele de şuydu: hakikaten çok hevesli ve tekrar yarışmaya dönmek istiyor, kaldığı yerden devam etmek istiyor. Çok çok öncesinden de bildiğim, gerçekten bu yarışmada olmayı çok istemişti. Ancak bize iletmiş olduğu belgelerde geri dönüş uçak biletini dahi gönderdi. Ancak biz maalesef ülkeye giriş yapamadığı için çaresiziz, biz de çaresiz kaldık ve bu noktada daha fazla yarışmada bulunamayacağı kararına varıldı. Bu muammayı da çözmüş olduk. Sibel diskalifiye değil, elinde olmayan nedenlerle yarışmaya geri dönemediği için elemiş sayıyoruz sevgili izleyiciler. Buradan sevenlerine, takipçilerine merak <laughs> ettikleri bu haberi de vermiş olalım. Peki günü tamamlıyoruz. Biz hemen yarışa, rekabete geri dönelim. Nerede kalmıştık? Tablomuza bir bakalım. En az puan alan 3 yarışmacımız kimler? Önce onları bir sıralayalım. Yine yan yana mı denk gelecekler bakalım. Öyle çantaları öğretmenim, Meryem çantanın arkasında saklanıyor. Meryem 10.8. Ayağa kalkar mısın lütfen? Korktuğum başına geldi. Ceren 11.1. Bir talihsizlik yaşandı. Ahsen 11.4. Çok iddialı bir yere gittin.
Evet.
Hani bir Nadiye atlayarak.
Atlar beni. Burada durmaz.
<laughs> Bana uğramaz diyorsun.
<laughs> Bana uğramaz.
İnşallah,
<laughs>
Büyük konuşma.
inşallah. İstikrar önemli. İstikrar önemli işte benim stilimde. Geçmiş olsun kızlar. Buyurun oturabilirsiniz. Bugün de böyle oldu diyelim. Yarın ola hayrola. Peki tabloda zirvede kim var acaba? 19.8.
Yağmur.
Yağmur.
Hoş gelmiş. Bir de Zafer'e imzayı atıvermiş. Yağmur. Podyum senin. Birinci sırada Yağmur 19.8. İkinci sırada Su 19.6.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüyorsunuz yani manzara malum. Çok keyifli. Biz bu rekabetten keyif alıyoruz tabii ki. Bakalım nereye kadar. Su birinci olduktan sonra olursa inşallah hepimiz huzura ereceğiz mi onu da bilmiyoruz.
Yarın onu yapacağız inşallah.
Görelim bakalım.
Gerçekten hepsi kaçtı ya.
Yarınlar neye gebe? Bugünü tamamlıyoruz sevgili izleyiciler. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.